Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz kardeşler. Birkaç gündür video atmıyorum. Hakkınızı helal edin. Şimdi yaptığımız işlem gördüğünüz gibi cevizleri ayıklıyoruz. Normalde böyle şeylere alışık değilsiniz biliyorum. Burada da birkaç tane ayıklanacak cevizler var. Hem ayıklayayım hem konuşayım istedim sizlerle. Şimdi kardeşler, bu cevizleri ayıklayacağız güzelce. Ayıkladıktan sonra ne yapacağız? Sobamıza atacağız. Güzelce yanacak. Sobamız yanarken bize yardımcı olacak alışmasında. Çıtır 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 yanacak. Videolarımı birkaç gündür yükleyemiyorum. Sebebi de şu. Kardeşler, normalde ben çalışıyorum. Başka işlerim oluyor. Hani her zaman yapamıyorum. Sonuçta bu videolarım hobi olarak başladım bu işe. Hobi olarak başladığım için de her zaman öncelikli durumlarım yetişmeyebiliyor. Ev hali sonuçta. Her zaman aynı tepkiyi veremeyebiliyorum. Sizlerin de desteğiyle daha güzel olacak inşallah. Hem ceviz ayıklıyoruz, hem muhabbet ediyoruz. Daha ne olsun. <laughs> Kardeşler, birkaç konudan bahsetmek istiyorum. İlk önce şunu diyeyim. Ben şimdi o kadar yavruları yaptım, yavrularım büyüdü, niye satmıyorsun diyen olanlar var. İşte sat da parasını kazan, elinde durmasın falan filan. Şimdi ben bu işte kendi yanında kavrulma taraftarıyım. Fazla bir kar beklentim yok. Ticaret amacıyla da yapmıyorum bu işi. Hobi amacıyla işten geldiğimde evime böyle biraz es atıp elinde bir şeylerin üretebildiğini görüp onların da sağlıklı şekilde büyütüp muhabbet etmek, stres atmak. Asıl maksadım bu. Bu aşamalarda tabii ki masrafı oluyor bu canlıların.
Bu masrafını da en az seviyede nasıl tutabiliyoruz? İşte soba yakarak olabiliyor. Yem alırken mesela balık takas yaparak yemi yerine olabiliyor. Ondan sonra merkezi ısıtma sistemi yaparak daha uygun, daha tasarruflu olabiliyor. Gideri fazla bu hobinin. Bunu söyleyeyim size. Hem iş yapıyorum hem sizlerle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Az bir şey kaldı şurada. Şimdi burayı ayıkladıktan sonra fazla bir şey aklıma gelmiyor. Hemence arkadaşlar aşağı inelim falan filan diyeceğim. O yüzden aklınızı helal edin. Çok az bir şey kaldı şurada. Ondan sonra asıl düşüncelerimi anlatayım da size. Sonra kardeşler, bir de insan şimdi yavrudan itibaren büyüttüğüm için bu ciklet yavrularını, sarı olsun, mavi olsun, beyaz olsun. Bunları büyüttüğüm için şöyle bir durum oluyor. İnsan bağlanıyor böyle. Hobicilerde oluyor genelde bu. Para, yani hayvanı satmak istemiyorum artık. Benle büyüsün istiyorum ömür boyu. Artık bu nasıl bir bağlantıysa çözemedim. Maksadım satmaktan da öte, o kadar balığı ben tabii ki de yanımda durdurtturamayacağım ama durduğu yere kadar yanında dursun istiyorsunuz. Böyle bir bağlanma oluyor hayvanlara karşı. Onu fark ettim. Hobicilerin, hobi olarak bakan arkadaşların ticaret olarak satan insanlardan farkı budur. Parası çıktı mı verir. Ama öbür hobici arkadaşımız da büyütmenin derdinde, beslemenin derdinde, o güzelliği seyretmenin derdinde olabilir. Bu arasındaki farkı söyleyeyim size. Ben yanlış anlamayın, şey demiyorum tabii ki de. Ticaret için yapanlar niye yapıyorlar, işte niye satıyorlar, öyle bir şey demiyorum kesinlikle. Saygı duyuyorum. Onlar da evlerine ekmek götürecekler. Onlar da bu işi yaparak bu işten para kazanacaklar. Bizim avantajımız yaptığımız kendi ana işimiz var. Bu işi iş olarak görmüyoruz. Hobi olarak görüyoruz. Yani nasıl anlatsam, elimizin altında böyle eğlenecek bir olay. Kötü alışkanlıklardan kurtaracak, zamanımızı, boş vaktimizi harcamayacak, boş boş geçirmeyecek bir aktivite olarak görüyoruz.
O yüzden de asıl gayemiz satmak değil ha kardeşler. Hani derler ya, felsefede asıl mesele zirveye ulaşmak değildir. Zirveye ulaşırken ki gidilen yoldur. İşte mesele bu. Hani ben de biliyorum satmayı, işte şey yapmayı falan da. Şunların hepsini atsak inşallah içinde kabuk yoktur. Asıl mesele bende satmak değil, ticaret de değil kesinlikle. Böyle güzel güzel sohbetler açıp, güzel güzel muhabbetler edip, sonra birbirimizle bilgi alışverişi yapmak, konuşmak, dertleşmek, kendine özgün ait davranmak yani. Yani burada amir yok, memur yok. Rahat rahat davranın kardeşler. Siz kendiniz olun yeter. Samimi olun yeter. Benim maksadım bu. İki yüzlü insanlar olmayın. Kendiniz olun. Yani çevremizde bir sürü olaylar karşılaşıyoruz. Stresimizi atabileceğimiz böyle bir yer olsun ki daha güzel şeyler yapalım. Evet, az kaldı. Kusura bakmayın. <laughs> Söyleme sayıklı hanım verdi elime cevizi. Al bunu yap. Çok şükür az kaldı. Hı. Kardeşler, balık yetiştiriyorum. Videolarımda da bayağı bir balığım var olduğunu gördünüz. Bu aşamalarda sadece balıkla ilgilenilmiyor tabii ki de. Başka işlerinde oluyor. Hayat meşgalesi devam ediyor. O esnada kendinize bir dünya yapmanız lazım. Oluşturmanız lazım. Eğer bilinçsizce hareket edersiniz, zamanınızı kalitesiz harcarsınız. Kaliteli yaşama özen gösterelim. Bu nasıl olur biliyor musunuz? Benim düşüncem. Siz gerçekten ne yapmak istiyorsunuz? Gerçekten karakteriniz ne? Her şeyden önce karar vermek önemli. Bir yol çizmeniz lazım kendiniz. Mesela hobi alanı olarak ne yapmanız lazım? Akşam eve geliyorsunuz mesela. Televizyonu açıyorsunuz. Televizyonda rastgele hangi dizi varsa onu izleyip yatıyorsunuz. Ben de yaptım bunları. Sonra bir daha geliyorsunuz, aynı şey tekrara varmış. Sonra gidiyorsunuz, canınız ne isterse onu izliyorsunuz falan filan. Bunun yerine ben fark ettim böyle yanlış yaptığımı.
Kaliteli yaşam felsefesi geliştirdim. Nasıl? Televizyonu şöyle kolay kolay izlemem. Neden izlemem? Bu zamanımı alıyor arkadaşlar. Yani hangi filmleri izlerim? Belgesel olabilir, bilgilendirici videolar olabilir, içerikler. Yani ben bir şey öğrenemeyeceksem sadece dizilerimizde, kanallarımızda şeyler var. Aşklar, meşkler, sevgililer, şunlar, bunlar. Yok özel hayatlar falan filan. Ya bunlar bir bakıyorsun o onunla sevgili oluyor. O akrabasıyla sevgili oluyor. Yok intikam alıyor. Yok aldatıyor. Şimdi bu konulara girmek istemezdim ama farkında olmadan bak şimdi beynimize hangi gıdayı verirsek onu işler. Şurada bir tane kalmış. Normal yemeğimizde de öyle. Hangi yemeği yersek ona göre vücudumuz onu hazmeder değil mi kardeşler? Bilgi de böyledir. Beynimize hangi ürünü verirsek öyle oluyor. İnsanlar farkında olmadan yanlış olan şeyleri alışıp doğru olarak kabul etmeye başlıyor. Tepkisizleşiyor açıkçası. Onu söyleyeyim size. Hani tepki çok çok az oluyor. Şunu da atalım. Ne oluyor bu sefer? Her şeye sıradanmış gibi görüyoruz. Basit bir şeymiş gibi görüyoruz. Halbuki oradaki zekamızı biz düzgün beslesek, yönlendirsek kendimize ait bir köklerimiz olur değil mi kardeşler? Şey gibi olmayız. Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi olmayıp kökleri olan bir çınar ağacı gibi oluruz. Kendi düşüncemiz, kendi karakterimiz, kendi yapımız olur değil mi? Ha, bu sayede öznel düşüncelerimiz olur. Taklitçi yaşamayız. Farkında değiliz ama çoğu şey bize dayatılarak, telkinlerle öğretiliyor. Bende de vardır tabii ki bu olaylar. Bende de vardır yanlışlıklar. Eleştirmek istediğim bazı konular var mesela. Ay kabuğunu da attım. Mesela eleştirmek istediğim bazı konular var. Bir ürün üretiliyor değil mi? Ben bunu araştırdım. Bir ampul var mesela. Üretiliyor. Bu ampulün kaç saat yanacağını bile biliyorlar insanlar. İçine bir madde koyuyorlar. Kaç saat yanıp kaç saat sonra kendi kendine kesip Ampulü bir daha gidip alacağımızı biliyorlar. Bunu üreten kişiler. Düşünebiliyor musunuz kardeşler ya? Ya bu ürünü yaparken böyle biliyorlar. Biz de saf saf gidiyoruz, alıyoruz, geliyoruz. Değil mi kardeşim? Ne oluyor? Bilinçli eskitme diyorlar buna. Bilinçli. Yani o ürün bilerek bozulsun ki sonra gitsin tüketici benden yine alsın. Hangi ürün? Telefon olur, buzdolabı olur. Hepsinin bir zamanı var. Hepsinin. İnşallah böyle alırız. Bunu söylemek istedim kardeşler. Farkına varalım. Bazı şeylerin farkına varalım ki aldanmayalım. Şimdi bakın burada da bayağı bir ayıkladım. Şunları da şöyle koyalım. Sobamızı da yakacağız. Ben şimdi başka biri olsa bunu gider çöpe atar. Değerlendirmez. Ben sobada yakmak istiyorum kardeşler. Peçeteyi de alayım. Ben birçok araştırma yaptım. Hani severim araştırmayı da. Yani teknolojisiz ya da insanlar kendi kendine yaşayabilir mi, hayatlarını idame ettirebilir mi diye. Yani bir köyde nasıl yaşayabiliriz falan. Şimdiki insanlarımız, köyde yaşayan insanlarımız yaşlandığı için zaten köyde duran da kalmadı. Ayrı bir konu. Buğdayını ekiyor. Ondan sonra kesim zamanı geldiğinde buğdayı topluyor. O tarla boş kalıyor değil mi kardeşler? Ama genç bir nesil olsa, genç bir beyin olsa, araştırıcı, girişken bir beyin olsa öyle olur mu? Olmaz tabii. Toplum olarak da farkındaysanız hep göç alıyoruz. Büyük ülkelere, büyük şehirlere göç alıyoruz. Neden? İmkansızlıklar çok fazla. Devlet desteği yetmiyor ya da yapan gençlerimiz yok. Bakın ben köyü çok sevmeme rağmen ben de geldim İstanbul'a mesela. Şimdi inşallah tam olarak çıkıyorumdur videoda. <laughs> Az kaldı şurada. Şunu da toplayayım. Birkaç konuyu konuştuk sizlerle. Şunu da koyalım. Mesela örnek en basit ya. Ben bu köyde olsaydım bu cevize para vermezdim. Şimdi para veriyorum. Helali hoş olsun. Allah'a çok şükür. Ama benim yerime geçinemeyen insanlar var. Hayvanlar var. Değil mi kardeşim? Yani Kışın hava soğuk olduğunda soğuktan ölen hayvanlarımız var. Bilinçlenelim yani. <laughs> Tamam, bunu yaptık. Bırakın. Ya bırakın hayvanları, insanlarımız soğuktan donuyor. Soğukta, sokakta yaşayan insanlarımız var. Bu kadar kopuk olmamamız lazım. Şimdi o ayrı bir mesele. Şimdi arkadaşlar bunu alacağım, sobanın içine atacağım. Çıtır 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 yanacak. Ondan sonra cevizimizi de aldık. Bunu koyalım cevizimizi. Bu kadar dursun. Benim muhabbet etmek istediğim bir kanal. Bunun için yaptım. Bugün cumartesi. Aslında akvaryumlarımı, balıklarımı çekeceğim şimdi birazdan da. Normalde o videolar geliyordu şimdiye kadar da. İşlerimiz oluyor. Ev işiydi, rutin işler. Başka ekstra başka şeyler çıkıyor. Sonuçta hayatın bir parçasısınız. Kafanıza koyduğunuz şeyi her zaman yapamayabiliyorsunuz. Ama bir sistem kurup o tıkır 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 işlerken siz hayatınızı idame ettirmeniz lazım. Nasıl? Mesela hobihanemizi kurduk. Gördüğünüz gibi akvaryum balıklarımız, evcil hayvanlar var. O hayvanlarımız yaşıyor. Sağlıkları, keyifleri yerinde. Video çekemediğim anlamına, video çekememem, güzel bakamadığım anlamına gelmiyor kardeşler. İnanın ki vaktim olmuyor. Yani şöyle düşün ya. Bir insan sabah gidiyor, akşam geliyor, bir bakıyor ne çabuk akşam gelmiş ya, akşam olmuş diyorsunuz. Bunu sizler de dediğiniz oluyor. Ben bu sürenin içerisinde işimi yapıyorum. Geliyorum, balıklarımı ilgileniyorum. Ayrıyetten gidip sizlerle video paylaşıyorum. Hani sohbet havasında. Bu emeğe saygı duyun kardeşler. Elimden geleni de yapmaya çalışıyorum tabii ki de. Şimdi bir bakalım aşağıya. Hadi şu burada durduruyorum videomuzu. Görüşmek üzere. Bu kadar muhabbet şey var, bıldırcın var. Allah rızası için bak ya, öten var mı? Yok babacım, yok, bulamazsın. Muhabbet kuşu alırsanız dikkat edin. Çok ötüyorlar. Şimdi bunu yaptık ya kardeşler. Şöyle yaptık, tamam. Kapağını da kapatalım. Evet. Şimdi çakmak neredeydi? Şuradan ışıklarını da bir açalım. Çok sistematik bir şekilde yaptık ya, bakın. İki taraflı yaptım. Full ışık veriyor böyle. Şöyle yapalım. Oo, süper süper. Flaşı kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi kardeşler. Çakmaklara bakalım. O esnada yakalım. Balıkları görüyor musunuz kardeşler? Maşallah maşallah maşallah. Şimdi çakmağımız neredeydi? Şuradaymış. Alalım. Yakalım.
Ay elim yandı. Hı. Elimin altında sünger oluyor bazen genelde. Bu şekilde yakıyorum kardeşler. Bu yana dursun böyle. Balıklarımızın bir kalitesine bir bakalım. Bir şaka bir yana güzelleştiler mi, büyüdüler mi? Buradan 75 tanesini verdim. Takas yaptık daha doğrusu bir abimizle. Çok sevdiğim bir Yavuz abim var. İçinden orantılı olarak verdim. Takas yaptık. O sünger verdi bize. Ben de balık verdim. Evet, sobamız dehşet yanmaya başladı. Kıramadığım bir abim var. Çok sevdiğim. Şöyle bir gösterelim. Keyifleri, sağlıkları yerinde balıkları. Şunu şöyle yapsak ne olur? Şu ışıklandırmayı. Böyle nasıl oldu? İdare eder. Bakın kardeşler. Keyifleri yerinde. Güzel, güzel bir sıkıntı yok. Burada da balıklarımız var. Burada da var. Keyifleri yerinde. Ondan sonra bakın. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Flash'ı kapatalım. Ortamı sıcak tutmamız lazım. Sıcak tutarsak verim alabiliyoruz. Kardeşler sonra şuradaki güzellikleri çekelim. Hadi bismillah. Dur bakalım, görünmedi. Dur, şu an görünmedi. Evet, netleştirdi. Evet, gördünüz mü kardeşler? İçinde vatozlar keselerinden kurtuldu. Pıtır pıtır pıtır. Tamam. Sobamız yanıyor mu? Ne alemde? Ne alemde bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kardeşler. Sobamız da yanıyor. Keyfimize diyecek yok. Durum vaziyet böyle.
Flaşı kapatalım. Yok, kapatmayalım. Evet kardeşler. Bugünlük videoda cumartesi günü olarak videomda böyle olsun. Kendi doğal halimle göstermek istiyorum size. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum kardeşler. Son olarak da şu aklıma şimdi geldi. Kapanış videosu yapacaktım ama yapmayayım. Bakın burada hatırlıyor musunuz? Burada daha önceki videomda göstermiştim. Balıklarım burada kadehlerde diye. Bakın hiç mantarlaşan yok. Mantarlaşan bak. Burada da yok ama burada bilerek mantarlaşmış koyduğum yumurtaları hepsi gitti burada. Gördünüz mü kardeşler? Yani neymiş efendim? Mantarlaşmasından şüphelendiğiniz yumurtalar. Tamam mı? Ayrı koyun kardeşler. Kesinlikle ayrı koyun ki öteki sağlıklı balıkları da mantarlaştırmasın. Ben size tavsiye ediyorum bakın. Bu konu çok önemli. Sonracığıma bakın burada da sağlıkları yerinde yavrular var. Kapanış videomuz böyle olsun. Her şey için teşekkür ediyorum. Beni izleyip videolarımı beğenirseniz çok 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 sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, kalın kardeşler. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.